Bu oğlan küçük kalmış. Amca, iki amca bu oğlanı büyüttüler. Tarlasını marlasını ektiler. Sonra onun da iki kızı oldu, oğlu olmadı. Münasip. Bu oğlana da kardeşin oğlu kızını verdi Lütfiye. Kız ağladı. Abi gibi büyüdük biz bir arada. Ben istemem ama ne ağladım. Ancak birine kaçması lazım. Kime kaçsın? Mecbur evlendi. Oğlu kızı lal oldu yavrum. Lal. Düğüne gelmişlerdi oraya Emin'in oğluna mı ne? Güzel bir kız. Bu kız kimin dedim. Hacı Mustafa'nın, Lütfiye'nin dediler. Kız elleriyle işaret ediyor. Ya okula okula gitmedi tabii. Ha, o zaman anladım ki sakat. İki oğlan ikisi de sakat. Kız sakat. Ya. Ondan sonra işte Lütfiye dedi ki eğer dedi baba bunu verirse ben kocamı aldatırım dedi. Bunu açık açık söyledi. Hakikaten aldattı kocasını. Boşadılar, gitti bir yörük kızı aldı. Ondan da oldu bir sürü çocuk. Düşün halini. Ya dedi kız, ben babam vermesin ben kocamı aldatırım.